Merhabalar değerli izleyiciler. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer sizler de yapmış olduğum paylaşımlarımı beğeniyorsanız lütfen YouTube kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayalım. Değerli izleyiciler, bugün sizler için gene yollara düştük ve birazdan görüntülerini izleyeceğimiz yer Tokat Erbaa'ya bağlı Keçeci köyünde bulunan Keçeci Baba olarak bilinen zatın dergahını sizler için görüntülerini kaydettik. Tabii ki bizlere bu vatanı vatan yapan, bizlere canlarıyla, kanlarıyla bu kutsal toprakları feda etmekten asla kaçınmayıp bizlere emanet eden Anadolu'nun birçok yöresinde Horasan'dan gelen binlerce saygı duyduğumuz zatlar vardır.
Aradım derdimin dermanı yoktur. Medet senden yetiş ya İmam Hüseyin. Feleğinen derdi devamız çoktur. Medet senden yetiş bir İmam Hüseyin.
İşte bu zatlardan birisi de biz halk dilinde Keçeci Baba olarak bildiğimiz ama asıl adının ise ERGANİ MAHMUT VELİ olduğunu birçoğumuz bilmeyiz.
Feleğinen derdi devamız çoktur. Medet senden yetiş bir İmam Hüseyin.
İşte bizler de bu bölümde ERGANİ MAHMUT VELİ kimdir?
Turnalara haber saldım yüceden yar yüceden.
Burayı ziyarete gelen değerli canların buraya bakış açıları nasıldır? Burayı hangi hastalar ziyaret için gelmektedir?
Bir cevap bekledim mimden heceden yar heceden.
Bu ve bunun gibi soruların cevabını bulmaya çalışacağız.
Hiç haberim yoktur günden geceden. Medet senden yetiş ya İmam Hüseyin. Hiç haberim yoktur günden geceden. Medet senden yetiş ya İmam Hüseyin.
Bu dergah Tokat ili Erbaa ilçesine bağlı Keçeci köyünde yer almaktadır. Biz de tabii ki bu dergaha vardığımızda ailesiyle birlikte belki Tokat'tan, belki yakın vilayetlerden kurbanlarını getirmiş buraya kesmek için Keçeci Baba dergahını ziyarete gelenleri görmekteyiz. Şimdiden onların kesmiş oldukları kurbanları hak kabul eyleye
Yüce dağ başını mekan eyledim.
ve şöylece kısaca Keçeci Baba dergahının avlusundan içeri girdiğimizde etrafa bir göz atıyoruz.
Kurda kuşa müşkül halım söyledim. Bilmem ki ben sana ne iş eyledim. Medet senden yetiş ya İmam Hüseyin.
Burada Kurban Bayramı'nın ikinci günü Keçeci Baba anma etkinliklerinin düzenlendiğinden dolayı olsa gerek Türk bayrakları ile bahçesinin donatıldığını görmekteyiz.
Bilmem ki ben sana ne iş eyledim, medet senden yetiş Pir İmam Hüseyin.
Bu da insanın gerçekten gönlünü okşuyor. Adım adım iç mekana doğru ilerliyoruz ve bu bahçenin türbeye istikametine doğru giderken şöyle etrafa göz atmaya devam ediyoruz.
Kalk be felek kapımızı çalmadan yar çalmadan, Azrail gelip canımızı almadan yar almadan,
Kamelyaları görmekteyiz. Tabii ki hafta içi olduğu için boş ama gene de ziyaretçiler var.
Eroğluyum ölüp toprak olmadan, medet senden yetiş ya İmam Hüseyin.
Burada gelmişler, gene kurban kesenler var.
Eroğluyum ölüp toprak olmadan, medet senden yetiş Pir İmam Hüseyin.
Görmüş olduğunuz bu yerde Keçeci Baba dergahında zemzem suyu olarak bilinen bir yer. Buradaki suyu alıp içenlerin şifa bulduğu inancı yaygındır. Ve şimdi bizlere Keçeci Baba'yı anlatacak burada birkaç ereni görmekteyiz.
Hocam. Ki Evet. Keçeci Baba kimdir? Keçeci Baba kim? Keçeci Baba aslı Horasan, İran Horasan'dan gelme.
Ve şöylece Keçeci Baba kimdir? Buraya toplumun bakış açısı nasıldır?
Horasan e, erlerinden İmam Rıza e, soyundan gelme.
İşte bu erenlere şöyle bir kulak verelim.
sekizinci İmam Rıza soyundan gelme. O soydan gelen e, bir şeydir. Hacı Bektaş Veli'nin amcasıdır. Babasının adı Musa İsani, annesinin adı e, Zeynep. Efendime söyleyeyim. Buraya büyüklerden duyduğumuza göre bin iki yüz kırklarda Hacı Bektaş Veli'nin geldiği tarihlerden otuz sene, kırk sene evveli geldiğini söylüyorlar. Onun Hacı Bektaş Veli'nin amcasının olduğu söyleniliyor. Bunlar o arada bu Hacı Bektaş Veli, Keçeci Baba, efendime söyleyeyim, bu Horasan'dayken o zamanki bunların hocaları Lokman Perende, Ahmet Yesevi zamanında yetişmişler. Bunlar artık yetişip ergen vakite geldikten sonra bunları bir yerlere tayin etmeye kalkışmışlar. Bu Keçeci Baba'ya e, demişler bu e, Anadolu civarında bu çelik taşını o şekilde o taş buraya tabii Keçeci Baba'dan evvel geliyor. Bu taş buraya yerle, e, dikildiği zaman o mübarekler geliyor. Oradan araya araya geliyor. Burayı buluyor. Yalnız buraya gelmeden önce ileride bir Kesen Baba dediğimiz bir yer var. Oraya geldiği zaman o zamanki oranın çelik taşını oradan o mübarekler keramet olarak fırlatıyorlar.
Bu orada da bir evliya vardır. O mübarek bunun önünü çeviriyor. Bu belirli bir grup geliyor tabii Keçeci Baba.
Bu taş nereye konduysa senin mekanın ora deniliyor yani.
Elinde sancağıyla belirli bir askerle <clears throat> ailecek gelip o
Ora, ora olacak. O öze geldiği zaman bunun önünü kesiyorlar ki burada bu özden geçen bizim payımızı ver diyorlar. Bu mübarekler siz kimsiniz, ne harcı vereceğim falan deyince bunlar birbirlerine şey yapıyorlar. Bir karşılaşma, ufak bir tartışma oluyor. Bu Keçeci Baba o mübareğin yakasından tuttuğu gibi nasıl bir asıldıysa kendini Boş gibi, boşluk gibi hissediyor. Bunun er olduğunu anlıyor o zaman. Ya er diyor, ya sen kimsin? Beni bir anda böyle bir bu hale getirdin deyince, sen diye kimsin dedi benim önümü kesebilesin diye. Ben diye Ergani Mahmut ismini Horasan pirlerinden gelme, Hacı Bektaşi Veli soyundan gelen bir evliyayım.
Yani gerçek adı Ergani Mahmut.
Ergani Mahmut eyvallah. Ha, Ergani Mahmut'u ben deyince o zaman tamam diye hata ettiği, özür diliyor ya ya mübarek diye ben diye er ere kılmaz diye ben bir hata yaptım sen beni bağışla diye. O zaman diye senin mekanın bura olsun diye bu özel ziyarete gelenlere sen kılavuz olasın diye. Oradan öyle geliyor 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 şurada ayak bastı dediğimiz yer var. Oraya kadar geliyorlar. O grubuna orada orada bir dinlenme yapıyorlar. Orada bir oralar köymüş eski Rum köyleri oralar. Orada bir bayana diyor ki bir su ver de diye bir içelim diye. O da bayan buna ters cevap veriyor. Rum memleketi ya. Gözün görmüyor mu diyor. Koca ırmak diye oradan getirsene diye. Buraya gel kapıya dikiliyorsun diye. O zaman bu Keçeci Baba diyor ki ben istersem diye orada asay kalkmasıyla orada bir ayak bastı dediğimiz yerden soğuk suyu vardır. O su oradan çıkıyor. O su oradan hortlayınca mübarek o çok bir bol miktarda çıkıyor. O zaman o mübarek de dua ediyor. Ya Rabbi diyor, bu kadar diye buraya zarar verir diye bu su diye. Bunun diye normaline haline getir değil. Çeşme haline azalıyor diye. Ve onu o kadını orada o o hareketi görünce oranın insanları da başına birikiyor. Keçeci babam bu neci sen neci ne, ne, ne demek istiyorsun falan filan. Bunlara bir mucize göstermek için orada bir taşın üzerine çıkıyor ezan okuyor. Ezan vaktiymiş. Ezan okunurken ayağının altında taşlar eriyor. Yani ayak izi yapıyor. O iz hala belki de görmüştünüz. O ayak izi hala orada. Orayı, o mucizeyi görünce o zaman işte o insanlar oradan irşad oluyorlar. Bu evliyada var bir keramet diyorlar. Bunda ona inanıyorlar. Ondan sonra geliyor mübarek bari burada şerif taşını burada görünce buraya yerleşiyor. Burada kalıyor. Burada bazı kerametler gösteriyor. Efendime söyleyeyim burayı yapıp da burayı meskanı yerleştiği zaman, ilk yerleştikleri zaman buraya bir inşaat haline duracağı yer. Şu arkada bir yer vardır. Kendi yaptığı ev orasıdır. Orayı yaparken bura zamanın kervancı yoluymuş bu dere. Kervancıların önüne geçiyor. Efendime söyleyeyim diyor ki ustalarım var, inşaatım var, bana biraz şeker verin diyor. Kervancılarda ne kadar alacağım falan diyor. Bir iki kilo neyse o zaman şeyine. Onun için de kervan kuvvetliymiş. Kervancı, kervancı başı evlenmek istemiyor. Diyor ki derviş diyor, yükümüz şeker değil şerbet diye kırmak istemiyor.
Kırmak istemiyor. Şeker değil şap diyor. O zaman diyor yine mübarek ikili diyor ki sizin yükün şap değil şeker diye. Ne olur bana bir iki kilo verin. İsrarına kıramıyorlar da devrişi. Yok devriş diyor yerleşemek diye. Bizim yükümüz şap diye. Onu da kırmak öyle gidiyorlar. Ta gide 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 gidiyorlar. E, efendime söyleyeyim ta İstanbul'a kadar varıp o zamanın padişahına yükler yıkıyor, bakıyorlar ki şeker gelen yere şap gelmiş. Padişah buna hiddetleniyor. Kervancı başını çağırıyor. Bu ne diyor, ben sizi şekere gönderdim sen şap getirdin diyor. Bu ne şey, sen nasıl yolculuk yaparsın falan tehdit ediyor tabii şeyi, kervancı başını. Kervancı başı o zaman padişahım diyor bu şekerdi ama diyor burada bir keramet var, burada bir şey var diyor. Bu imkansız diyor, bir şeker aldık diyor. Ne olur diyor, nasıl oldu, neye rastladınız, ne oldu da diyor. Filan yerde bir devrişe rastladık, bize çok ısrar etti. Şeker istedi, biz de eleşmek istemedik, vermedik. Hadi o zaman da e, herhalde aklınca sinirlendi. Şeker değil ama şap, ol, şap diyorsunuz ama değil, şap olsun diye. O şekilde diye böyle olduysa bize buradan oldu. Bunun esas adı biraz önce de buyurduğum gibi Ergani Mahmut.
Eyvallah.
Ha, Keçeci ismini nasıl aldı? Onu anlatayım sana. Bu mübarek buraya yerleştiler işte demin dediğim gibi o kervancılardan şeker almayan kervancılar orada efendim oraya orada şekeri şap çıkınca oradan asker gönderiyor o zamanın padişahı. Gidin o devrişi neredeyse bulup getireceğiniz. Bu madem böyle bir şey oldu buna bağlı diye. Bunu geliyor askerler buradan götürmeye kalkıyorlar. Götürürken bunu tehditte bulunuyorlar bu mübarek. Burada, burada giderken şurada Sancıpeli diyor az aşağıda. Oraya kadar tehdit iteleyerek götürünce durun diyor. Ne dedi kalkalıp duruyor, ne iteleyip duruyorsunuz beni diye. Sancı tutsun sizleri diye. Diyene kadar atları diye sancılandı diye, hastalandı diye, olduğu yere yattı diye hayvanlar diye. Atlara vurdular, tekmeliyorlar, gitmiyor diye. O zaman derviş ayarlar ya, bunda bir keramet olduğunu hissediyorlar. Efendime söyleyeyim diyorlar ki ya derviş artık biz bir hata yaptık, sen bizi bağışla. Şu atlara dua mı ediyor, ne diyorsun bunlar sıhhatini bulsun falan diye. O zaman orada çok büyük bir pelit ağacı varmış. Diye şuradan diye bir yarpağından getirin, su verin, bu hayvandan içsin, Allah'ın izniyle şifa bulur diye. Getiriyorlar, içiriyorlar. O isim hala Sancı Pelit olarak oraya geçer. Ondan sonra yola düşüyorlar bunlar. Diyorlar ki hadi gidelim. O zaman gene siz de atlısınız, siz gidin. Efendime söyleyeyim ben peşinizden gelirim. Ya derviş nasıl olacak bu? O zamanlar belirli bir duraklar varmış aynı şimdiki gibi mesela belirli neredeyse diyelim Amasya, diyelim Merzifon, neyse Gümüşhacıköy filan yere kadar gidin. Oradaki işte durak yerinde beklen beni, ben oraya orada buluşacak falan deyince atlarına onlar gidiyorlar. Varıyorlar ki arada artık bir gün geçti veyahut da bir iki saat şey üç beş saat sonra veya beş on saat sonra varıyorlar bakıyor ki derviş orada. Allah Allah, bu bizden evvel nasıl gelebilir? Neyse orada birleşiyorlar, orada biraz dinleniyorlar. Gene aynı diyorlar ki filan yerde buluşacak. Orada gene varıyorlar ki oraya varıyorlar ki atlarına derviş yine orada. En sonu öyle öyle gidiyorlar ta varıyorlar padişahın huzuruna.
Padişah buna diyor ki derviş diye gel bakalım. Dervişi saraya davet, şey, saraya davet ediyor. Onun geçeceği odaya e, eşiğin altına bir Kur'an'ı bir de ekmek koyuyor üzerine, oraya koyuyor. Derviş ise diyor, bunun üzerinden geçmez. Bunu bilir mi diyor. Oraya koymuyor, belirsiz diyor. Derviş oradan içeri, odanın içine geçeceği zaman durun diyor. Şu yerdeki amaneti alın diyor. Ben üzerinde, ben üzerinden geçmem diyor. O zaman padişah tamam mahcup oluyor, aldırıyor. Onu aldırıyor, ondan sonra neyse içeride halatını soruyor. Padişah, padişah emrediyor ki iki tane kahve getirin. Yalnız dervişkine avı koyun, benimkini normal getirin. O zaman e, cariyeler kahve yapıyor, getiriyor. Şaşırıyorlar gelince. E, avulu taraf padişaha, normali e, bu Keçeci Baba'ya gelince e, bu Keçeci Baba bu işin farkında tabii mübarek. Diyor ki dur padişahım diyor, o benim diyor. Padişah önce avulu olana sarılıyor bilmeyerek, o benim diyor. Onu o alıyor, öbürünü padişaha veriyor. Padişah e, bu Keçeci Baba mübarek o kahve içtiği zaman içiyor. O sohbete içiyorlar içiyorlar. Parmağından da böyle damla damla akıyor. Zehri akı diyor. Onu da görüyor padişah, ha diyor. Sen de yine bir hikmet var diyor. Sen de bir dilem daha var padişah şey diyor. Ya derviş diyor. Ne diyor? Bu sarayı diye bir o zamanlar keçe modaya bin bir çeşit rengine donatacaksın diye. Bir dua ediyor. Sana ediyor, Allah'a yalvarıyor. O sarayın içi keçe halinde donanıyor. Güzel bir renkler meydana geliyor. O zaman e, padişah diyor ki ya dervişti ama da keçeci misin diye. O zamanlar keçe, keçeler biliyorsunuz giyim elbisesi. Zamanın pantolonu, cek, ceketi şunu bunu. Keçeci adını oradan alıyor. Oldu.
Peki günümüzde dışarıdan gelen misafirler genelde hangi yöreden geliyorlar, hangi bölgelerden geliyorlar veya geldiklerinde burada neler yapabiliyorlar?
Evet.
İnanç e, açısından bakış açıları nasıl? Burada yaşanmış olan, sizin gözlemlediğiniz, olayın içinde yer aldığınız, tanık olduğunuz herhangi bir olay da var mı?
Ha.
Ekseri buraya kuduz, deli.
Kuduz. Ha, kuduz deli.
Bunlar gelir. Biz kendi gözümle çok şahit olduk. Demin de anlatıyordum onu. Sır deli olan bir kız yirmi iki yaşına kadar deli, yirmi iki yaşında buraya getirdiler. Bağlı yaptırmışlar. Geldi buraya. Burada babası dedi ki kızım içeride bize misafirler çok dedi. Akıllı ol biraz dedi. Babaya söyledim. Bilmem ne dedi. Benim babam öleli dedi. yirmi iki sene olmuş. Bana bak, kızım diyorsun dedi. Cümledi böyle düğmeye. Böyle götürdük içeriye bağladık. on üç dakikada akıllandı geldi babasına sarıldı bu deli. yirmi iki sene sonra. Bu kerametleri gördük. Kuduz denilen şey gelir zaten. Kuduz ekleri. Onu bir avsunlama yapar buranın suyundan toprağından. Kuduz insanlar böyle kaybolur. Hiç görmemiş olursun böyle. Sonra çocuk olmayanlar gelir bu dilek taşında dileğini diler böyle.
Der ki bana bir evlat verirsen sana kurbanım der. O dileğe kabul olur. Kurbanını getirir, dualanır, kesilir kurbanı, yeni içilir. Buyur dedem, anlat bazı bir zaman.
Ha. Şimdi e, Keçeci Baba'nın e, burada bu kuduz hastalığı bak bu köyde hiç Allah'ın izniyle görülmedi. Bu civarda da yani. Buranın suyundan, cevherinden, avsundan sonra Allah'ın izniyle o hastalıklar kaybolur, gider yani. O, o, onlarda hiç şüphe yok. Bir, bir Kasım Deden dediği gibi ben de gözümle bundan yaklaşık kırk yıl önce bize bir hasta geldi. O zamanki adam kırk kırk beş yaşlarında bir genç efendime söyleyeyim. O zaman köyde vasayit de yok. Bir Turhal'dan bir traktörden kiralamış adamlar buraya geldiler. Turhal'ın içinden oranın yerlisi. Adam geldi, kışıydı, mevsimde kış. Soğukta dedi, adam geldi normal bizimle beraber yemek yiyor. Dedim ki hanımı var yanında, bir arkadaşları var. Dedim ki bunun neresi hasta bu hastanın? Dedi ki abi dedi buraya geldi bir hal oldu bu adama dedi. Çok dedi evde beni gözüne göstermiyor diyor hanımı. Çocukları dövüyor dedi. Bir, bunu buraya gelmeden önce İstanbul'a, bu köye gelmeden önce İstanbul'a, Samsun'a çok e, doktorlara götürdük. Hiçbir şey. Sonra birisi tarif etti. Oraya geldik. Peki şu haline nasıl? Çok iyi dedi. İyi dedi. Gece de burada yattılar. Ondan sonra yaklaşık bir hafta on gün sonra ben gittim, Turhal'a gittim özel adamı görmek için. Adam vardı inşaatta çalışıyor. Hanımına sordum nasıl dedim. Allah'a şükür dedi. Ondan sonra dedi hiçbir şey dedi yok gibi dedi. O kadar yani böyle
Anladığım kadarıyla buraya Türkiye'nin birçok yöresinden e, insanlar geliyor ve şifa buluyor.
çok çok şeyden. Türkiye'nin her tarafından geliyor. Her
Şimdi ben burada görevliydim. Burada görevliyim. Bir e, arabayla bir misafirler geldi ama tabii babayit bir kişi gelene saldırıyor, gidene saldırıyor. Beri tarafa gelince yumuşadı bu. Sakinler oldu. O zamana kadar tabii bunu nasıl bağlayacağız falan derken hemen içeri soktuk. İki kişi, üç kişi bunu bağladık. Tabii bağlayınca babasına sordum neyin nesi bu? Çok doktorlara götürdük. Bir şeyini bulamadık şifasını dedi. Hemen uyurken dedi rüya hemen sıçradı. Keçeci keçeci diye dedi. Bağırdı dedi. O zamana kadar neyin nesi bu keçeci deyince dedi. Orada bir dedi Tokatlı arkadaşımız var dedi. O zamana kadar geldi. Ha tamam şifasını buldunuz. Deyin dedi. Buraya geldik dedi. Neyse efendi bize oturuyorduk hemen çizildi geldi. Babası ne dedi? Eğer dedi bu çocuğum dedi bir hafta sonra ailesiyle beraber tekrar gelirse dedi kurbanını getirdi. Bir hafta sürdü sürmedi baktı ki arabaya sürerek getirdi. Neden? İşte bu ecdadımızın şahmeti, şifası, ıhtıkatı.
İtikatı, yiğitliği efendim.
Ben de zaten tabii şuradaki türbenin Derun'un torunuyum ben.
Bu
Bu Derun'un torunu e, Hacı Bektaş ve Sultan'da çok hizmetler bulundu.
Bu bütün efendilerine beraber bu keramet sahibi tabi dokuzuncu göbekten, Keçeci Baba'nın dokuzuncu göbekten gelen bu. Ben de onun torunuyum. Bu Keçeci Baba velidir efendim. Bunların şahmetleri peygamber soyu.
Veli soyu belli. Peygamber soyu.
Hazreti Peygamber Efendimiz işte şahmet kendisi budur. Ali Hacı Bektaş.
Ben sizlere çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz bilgiler için. İyi günlerde görüşmek dileklerimle diyor.
İnşallah.
Kalın sağlıcakla.
İnşallah.
Evet değerli izleyiciler, böylece Keçeci Baba dergahının bahçesinde bulunan bu canlara kulak misafiri olduktan sonra biz Keçeci Baba türbesini ziyaret etmek için iç mekana doğru ilerliyoruz. Giriş kısmında görmüş olduğunuz gibi Keçeci Baba'nın soyu ile ilgili bilgileri içeren bir pano görmekteyiz.
Neçedir ağlarsın ey kaşı keman, bu duman başımızdan yali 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 kalkmaz mı dersin?
Bir taraftan ziyaret için girenler, bir taraftan ziyaretini yapmış olup dışarı çıkanları görmekteyiz.
Bu duman başımızdan yali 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 kalkmaz mı dersin? Selman'ın carına erişen Haydar, bir kere yüzümüze yali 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 bakmaz mı dersin?
Duvarlarda burayı ziyarete gelenlerin hediye olarak bırakmış olduğu panoları görmekteyiz.
Bir kere yüzümüze yali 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 bakmaz mı dersin? Selman'ın carına erişen Haydar, bir kere yüzümüze yali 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 bakmaz mı dersin?
Görmüş olduğunuz bu alanda Keçeci Baba'nın eşi, gelini ve çocuklarının yattığı sanılmakta olup ve burada ise kendi türbesinin hemen yanı başında Medet ve Müret isminde torunlarının yattığı sanılmaktadır.
Bir kere yüzümüze yali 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 bakmaz mı dersin?
Türbenin tavan kısmında oldukça güzel bir dekor görmekteyiz ve buraya getirilen hediyeler de duvarları süslüyor.
Yayımı da açtım, okumu attım, eşimden dostumdan yali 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 umudum kestim. Eşimden dostumdan yali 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 umudum kestim.
Türbenin içi hakikaten çok bakımlı, temiz.
Ehli beytten başka yok mudur dostum?
Buraya gelenlerin de gönül rahatlığıyla gezebileceği bir yer diyebilirim ve Keçeci Baba'nın sancağı olarak biliniyor.
Yolumuz Kerbela'dan yali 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 yali, geçmez mi dersin?
Burada çerçeve içinde bulunan bu sancak ve Tur-i Sina'dan geldiğine inanılmaktadır ve biz türbemizi ziyaretten sonra tekrar çıkışa doğru yöneliyoruz.
Yolumuz Kerbela'dan yali yali yali, geçmez mi dersin? Ehli beytten başka yok mudur dostum? Yolumuz Kerbela'dan yali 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 yali, geçmez mi dersin?
Keçeci Baba türbesinin hemen çıkış kapısının yanı başında bir kapı bulunuyor. Ve orayı açtığımızda buraya gelen misafirlerin konakladıkları zaman yatacakları yorgan, battaniye, yastık gibi ihtiyaçlar var.
Yolumuz Kerbela'dan yali yali yali, geçmez mi dersin?
Ve buraya gelen hastaların ise burada bağlandığı ve burada şifa bulduğuna inanılan bir yer diyebiliriz. Keçeci Baba türbesine yapmış olduğumuz bu ziyaretimizden sonra adım adım çıkış kapısına doğru yöneliyoruz.
Şahatayım eydir, senindir ferman, olursun her kulun yali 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 yali, derdine derman olursun her kulun yali yali yali, derdine derman.
Tabii ki Keçeci Baba'yı kabrini ziyaret edip hemen yanı başında döneminin baş pehlivanı olan Kasım Pehlivan'ı da ziyaret etmeden gidemeyiz. Kasım Pehlivan da döneminin baş pehlivanı olduğu gibi aynı zamanda Keçeci köyünden olduğu bilinmektedir.
Güzel şahım sana bin canım kurban, gel desem imdada yali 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 yali, gelmez mi dersin?
Değerli izleyiciler, burada şunu belirtmek isterim.
Gel desem imdada yali yali yali, gelmez mi dersin?
Hakikaten kabir ziyaretleri Türk toplumunda oldukça yaygın olup biz Türklerin olmazsa olmazlarımızdandır.
Güzel şahım sana bin canım kurban, gel desem imdada yali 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 yali, gelmez mi dersin?
İşte bu nedenle Keçeci Baba Türbesi de Türkiye genelinde her yöreden, her bölgeden insanların gelip ziyaret ettiği bir yer diyebilirim. Ve Keçeci Baba Türbesi'nin hemen yanı başında bir mescit görmekteyiz.
Gel desem imdada yali yali yali, gelmez mi dersin?
Burası da oldukça bakımlı, temiz bir yer.
Adım adım ziyaretimizin sonlarına doğru yaklaşırken Keçeci Baba dergahını hemen yanı başında yer alan Deruni Baba'nın türbesine de göz atıyoruz. O da Keçeci köylü olup az önce konuşma yapmış olan abilerimizden birisi de Deruni Baba'nın torunu olduğunu belirtmişti.
Yüce dağ başında bir kuş uçurdum, hele nenni nenni bir kuş uçurdum. Ah gülüm gülüm yürüsene canım, vah gülüm gülüm yürüsene canım.
Ve işte dilek taşı ve bu dilek taşının inançlara göre Horasan'dan buraya fırlatıldığı inancı yaygındır.
Ben meylimi bir güzele düşürdüm, dilber nenni nenni yavrum düşürdüm.
Kim ki bu dilek taşını tamamen kolları ile kavrayıp ellerini birleştirirse onun dilekleri kabul olacağı inancı yaygındır.
Ah gülüm gülüm yürüsene canım, vah gülüm gülüm yürüsene canım.
Ve biz bahçemizde çıkışa doğru adım adım gidiyoruz ve giderken de tabii ki etrafımıza göz atıyoruz.
Duydum nazlı yarim ya deller almış, hele nenni nenni ya deller almış.
Evet değerli izleyiciler, bugün sizlere Keçeci Köyü'nde bulunan ve Keçeci Baba olarak bilinen Ergani Mahmut Veli'nin dergahını sizler için ziyaret edip ve neden Keçeci Baba denilmiş ve burası nerededir, kısaca bunun bilgilerini paylaşmaya çalıştım.
Ah gülüm gülüm yürüsene canım, vah gülüm gülüm yürüsene canım. Vallah dostlar ben aklımı şaşırdım, dilber nenni nenni vallah şaşırdım.
Ziyaretimizi hak kabul eyleye diyorum ve bu görüntüleri siz değerli izleyiciler için kaydetmiş olduğum için çok mutluyum.
Ah gülüm gülüm yürüsene canım, vah gülüm gülüm yürüsene canım.
Tabii ki bundan sonra yolumuz nereye? İşte onu bir sonraki bölümde göreceğiz. Eğer kusurlarım var ise affola diyorum. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Bir başka projede görüşmek dileklerimle kalın sağlıcakla.
Ceylan bakışına kurban olduğum, sallanma karşımda öldürme beni. Ah gülüm gülüm yürüsene canım, vah gülüm gülüm yürüsene canım. Mecnun edip beni de düşürdün çöle, Kerem gibi burada da yandırma beni. Ah gülüm gülüm gülsene canım, vah gülüm gülüm yürüsene canım.
Bu kadar sallanma da öldürdün beni, ölürüm unutmam da sevdiğim seni. Ah gülüm gülüm yürüsene canım, vah gülüm gülüm gülsene canım. Bırakın sallansın da nazlı gelini, güzelin döndüğü de meydanı ünsün. Ah gülüm gülüm yürüsene canım, vah gülüm gülüm yürüsene canım. Ah gülüm gülüm yürüsene canım, vah gülüm gülüm yürüsene canım.